Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Mahmut abi var. Mahmut abi şurada oturuyor. Bak şurada. Şurada daha demin onu cips yedik. Bir şeyler yedik. Şimdi Akinator oynayacağız bugün. Şimdi hadi bakayım. Hadi hop. Giriyoruz. Aha. Karakterin kız mı? Arkadaşlar, karakterim kız mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Evet. Karakterinin atlarla bir alakası? Evet. Karakterinin burcu akrep mi? Hayır. Karakterin sakalı var mı? Hayır. Evet. Hayır. Karakterin ailenden birisi mi? Evet. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin 1950 doğumlu mu? Hayır. Karakterin kuzey güney dizisinde oynadı mı? Hayır. Kadın mı? Hayır. Karakterin daha önce hiç boşandı mı? Hayır. Karakterin tüm dünyada ünlü mü? Evet. <laughs> Ünlü değilim ama olsun. Olsun. Hayır. Karakterin Fransa'da mı doğdu? Hayır. Karakterin erkek çocuğu var mı? Hayır. Karakterin var mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır.
Senin sarı saçın yok mu?
Bitsin ama artık ya, bu ne? Dövüşçü mü? Evet. Aa, bitti. Bitti. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Bay bay.